Neden öyle buyurdu Zerdüşt? Dar alanda kısırdır yalnızlaşmalar. Kaç zemheriye meydan okudu ciğerlerim? Nasıl olur teslimiyetim? Tanrı'dan başka kim bilebilir? Balkonda sigara içen uykusuz adam, Süslü çitlerin ardında sevilmek nedir bilmeden ölen gonca güller. Derdini her sabah işyerine omuz çantasında taşıyan bezgin kadın. Yorar insanı topuk kıran Arnavut kaldırımlar. Şüpheci realizm rahatsız eder birçok insanı. Irkdaşından bile memnun olmaz şanlı Timur. Taşı toprağı yorgunluktur İstanbul'un. Beyaz kefenlilerle doludur tabuttan daha dar plazalar. Boğaz'daki yalısında boğulma korkusu yaşayan korkak kodamanlar. Demoklesin kılıcını mazlumların tepesinde sallar. Diplomasız kurban kabul etmiyor artık kapitalist tanrılar. Şehir ışıklarında yitip gitti yol gösteren yıldızlar. İnsanın duygularından kemirmeye başlar profesyonel yalancılar. Kama yarası acıtmaz dostun garabeti kadar. Öğle sıcağında köknar gölgesinde adam bıçaklamanın ne alemi var? Adolf öldü ama ondan daha zalim şimdiki kuklalar.
בעזה, על פי עיקר הדין, לא תחייבו נשמה.